Hacı bilgisayarı çıkarayım ben de.
Çocuğuz.
Tabii tabii. Hacı bu senin yaptığın olmamış abi.
Hadi saçma sapan konuş.
Kanka ben oradan bakıp şey mi yapacağım sana? <laughs> Yavuz.
Oğlum oku, oku dedim sana.
Yavuz. Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyal Ankastre videomuza hoş geldiniz Fethi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanka neden sosyal ankastre?
Ankestre.
Yavuz güncel videolarda bu şekilde kullanıldığı için popüler kültüre ayak uyduralım dedik Fethi.
Evet şimdi bir
Kurcalama. Popüler kültür biz.
Tabii. Bir A sınıfından Fethi şimdi şiirini okuyacak.
Dur. Mansur.
Başla.
Abi anksiyete. Abi yazmış burada başına. Abi anksiyete videosuna ankestre diye başlayarak eksiye düştük zaten. Hadi başlayalım. Öyleyse başla. Öyleyse başlar.
Kayu.
Bugün sosyal ankestre hakkında konuşacağız. Ama önce Fethi. Neden mes- mesajlaşma anksiyeten var? Fethi. Fethi göz devrilmesiyle kameraya bakan.
Adam Arapça okumaktan Türkçe okumayı unutmuş ya.
Fethi, öyle bir şey yok. Sosyal ankastre seti Mansur. Artık videoya geçelim. Geçtik videoya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Filtresiz Muhabbet kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Filtresiz.
Filtresiz.
Ha.
Sen kanalın ismini mi unuttun? Arkadaşlar bugünkü konumuz sosyal ankastre. Şimdi niye ankastre dedik? Popüler kültürün bir e, oyunu olarak görüyoruz ama biz de maalesef ayak uydurmak zorundayız şimdilik. Tatlı da duruyor ama.
Yani sosyal ankastre mi olmamız, sosyal ankastre setimiz olması mı gerekiyor?
Aynen.
Popüler kültüre ayak uyduralım.
Aynen şimdi şuralardan geçsin ankastre setleri Mansur. Mansur senin lafın da herhalde havada kaldı. Böyle oldun ama sen girsen bir şey söyleyecektin sanki.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Fethi'yi ben bugün pek bir iyi göremedim ya.
Fethi. Fethi.
Fethi sanki böyle...
Arkadaşlar çok hastayım. Çok hastayım yani.
Evet.
He, bu kadar.
Evet.
Ha.
Tamam.
Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Like bak, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun e, ismi
Sosyal ankastre. Başta
Anksiyete kardeşim. An- başlık ankastre, isim anksiyete diye düzelttin beni.
o, o an
Kendin ankastre diyorsun.
Sosyal ankastre sete.
ankastre değil miydi ya?
Ocakta yanımda hediye.
Bak böyle diye diye doğrusunu unutturuyorsunuz bak millete. O yüzden abi şunları, şu kelimeleri yanlış kullanmayın.
Ben unuttum bile ya.
Hadi.
Neydi bunun doğrusu abi?
Sosyal, bak doğrusu anksiyete ama
Anksiyete.
Heh.
popüler kültürde ankastre olarak işte mesajlarda şurada burada kullandıkları
Abi işte
Oğlum ya, yarın evvelsi gün T D şey T D K'dı diyordun değil mi?
için kaldı. T D K.
T D K.
K mi?
Evet.
Tamam, T D K'da sosyal ankestre olarak kalacak.
Evet.
Z kuşağı böyle algılıyor.
Bu okumadı ya, bundan böyle okusaydı öyle olmazdı.
Evet.
Biz o kadar zamanda seni şey yaptık.
Evet arkadaşlar, ben üniversite okumadım.
Neden okumadın?
Gayet de memnunum ya.
Neyse onu bir dahaki videoda konu başka farklı bir videoda
İnşallah kardeşim.
Başka bir videoda
konuşuruz. Aynen.
İnşallah, inşallah.
konuşacağız onu.
Onu farklı bir videoda konuşalım.
Arkadaşlar bugün e, sosyal anksiyete videosu çekeceğiz. Özellikle bu konuyu seçtik. E, bu işi yapmak kolay değil. Özellikle sosyal anksiyete konusunda insanların çok zorluk çektiği şu zamanda biz bu işi yapmaya karar verdiğimiz için... <laughs> Sen ne gülüyorsun?
Ne, tamam ben bir soruyla başlamak istiyorum.
Ben...
Anksiyete nedir abi?
Abi sosyal anksiyete bir insanın toplum arasında, e, toplumun içindeyken, e, gerek alışveriş olsun, maddiyat olsun, maneviyat olsun, herhangi bir konumdayken, e, bence tam olarak ya şunu yapsam acaba şöyle olur mu düşüncesidir bence.
Teşekkür ederim cevabın için.
Eyvallah kardeş.
Peki Yavuz sana gelelim. Sence nedir sosyal anksiyete?
Mansur, bence insanlar e, günlük hayatta bir takım şeylerden çekinirler.
Ne gibi?
Yani mesela şuradan örnek verebiliriz.
Göz önünde bulunmak mesela.
Ya göz önünde bulunmadan ziyade tuvalet terliğiyle okulun içinde gezemezsin gibi bir şey.
Hmm. Ama o bazı insanlar tarafından uygunsuz da karşılanabilir. Anksiyete haricinde bu uygunsuza da girer.
Ya uygunsuz dediğin gibi hani ama bu mesela biz doğru söylüyorsun. Hani uygunsuza da girebilir ama bunu mesela önemsemeyen adam.
Uygunsuzum uygunsuzu yok.
Bu örneği şey Fethi'nin yaptığı için mi verdim bu örneği?
Evet, Fethi yaptığı için verdim.
<laughs>
Bir de bunu ben de denedim bu arada. Ee, insana böyle müthiş hissettiriyor.
Onda sıkıntı yok. Ben de dedim onu ya Yavuz.
Ha, işte onu diyorum işte.
<laughs>
Arkadaşlar bir de cidden muhabbet, muhabbet biz üçümüz de İmam Hatip mezunuyuz ya.
Ondan bahsediyoruz.
Evet.
İmam Hatip'teyken abdest aldıktan sonraki hal.
Yani abdest almaya, almaya giderken ve aldıktan sonra namaza giderkenki hal böyle olur.
Ya tamam, sınıf, sınıf dördüncü katta olabilir abdesthane, birinci, eksi iki de olabilir. Hani o yolculuğu çıplak terlikle yapmış olabiliriz ama
Yani arada arada müdürümüz Sayın Abdullah hocamızın yanına da gitmiş olabiliriz.
Öğretmenler aynen.
hocamıza buradan bol bol selamlar.
Öğretmenler odası katından geçmiş olabiliriz falan ama hani bunları mesela yapamayan adamlara bir sosyal anksiyetesi var da diyemez, diyemeyiz değil mi?
Hayır abi, asla diyemeyiz. Öyle bir şey diyemeyiz.
Diyemeyiz değil mi? Evet. Biz o zaman sosyal anksiyete algısı çok farklı insanlarız ya o zaman.
Diyemeyiz.
Çünkü baktığın zaman bizim için sosyal anksiyete diyebileceğimiz şeyler öyle şeyler değil.
Ay bak ama onun
Biz çünkü daha fazlasını yaptık.
Böyle bir şey diyebilir miyiz anksiyeteye? Şimdi bir insanın e, toplum içinde bir şeyi merak ederken mesela bir şey oluyor, otobüs var, adama soracaksın abi şuradan geçiyor mu diye. Ve onu sormaya çekiniyorsun. Niye? İşte eğer geçiyorsa ki o adam tarafından senin e, bir geri kafalı hissedilme hissi diyeyim yani. Geri kafalı düşünme hissi.
işte tam olarak anksiyete bu. Bak tam olarak geri kafalı hissetme hissiyatına kapılıyor, anlatabildim mi?
Ama bunun ters tepme ihtimali de var.
Ters tepme ihtimali nasıl bir şey oluyor?
Şu mesela servisçiye gittin abi şuradan geçiyor mu? Yok geçmiyor kardeşim. Oradaki oturan kişiler der, der ki yani bu nasıl bilmez diye düşünür diye düşünüyor karşı taraftaki.
İşte anksiyete bu.
Yani
Yani anksiyeteler diye bir şey var ve hepsi bir çatıda toplanıp anksiyete diye adlandırabiliriz.
Kanka bu sosyal anksiyeteye giriyor.
Yani bir tane değil yani.
Ama ben bunu yerine göre gereksiz bulduğum durumlar olacak. Hatta abartı, hatta saçmalık, hatta abartıyorum. Hani e, nasıl desem, Çok e, utanç verici utanç verici bir şeyden ziyade hani bir yanlış olarak gördüğüm durumlar var.
Ekrandan
Mes- e, mesela yanında bir hanımefendi varsa eşi, kızı, kardeşi e, böyle bir ihtiyacı varsa gittiği zaman o adam o dolmuş güzergahında işte istediği yeri şeyi bulmak için heh, onun bilmesinden ziyade onu konuşabiliyor olması lazım.
ne gibi mesela? Bilmesi lazım.
Şimdi düşünsene kız kardeşinle gidiyorsun oraya.
Tabii ki de canım.
İşte selamünaleyküm bu dolmuş buradan geçiyor mu diyemiyorsun ve oradan geçmesi lazım. Ne oluyor bu sefer? Ee, hani kız da senle birlikte hem sen olduğun için çekinecek.
Yazık günah kızı da kendi cehenneminde zıplıyor evet.
Heh, aynen öyle. E, kendi zulmünü ona da yaşatmış oluyorsun. Bir de çok kötü bir durum. Hani öyle bir şey yani kız kardeşin kabul etti. O da babanın çocuğu olduğu için hani.
Ya aslında sosyal
Yarın öbür gün kabul etmezler bunu.
Benim abim mal diyebilir mesela direkt.
Evet. Hani o yanlışa giriyor benim için utançtan ziyade.
yani ya sosyal anksiyete bak.
Ama bazen mesela hacı.
Buyur.
Estağfurullah buyur.
Ve karışıklıklar oluyor arada bir şey yapmayı ayarlayacağız.
Sosyal anksiyete e, şöyle bir sebebi de neden olur. Yani mesela bir ürün alacaksın ve ikinci el araba alıyorsun diyelim hadi. Adama gittin tamam mı? Abi dedin sıkıntısı var mı? Adam yok kardeşim sıkıntısı yok şöyledir araba böyledir. Sen de soramıyorsun. Anksiyete var abi şurasında bir şey oldu mu? Veya adam gösteriyor bakıyor.
Evet.
Bakıyorum böyle bir çizik gibi bir şey var ama adama soramıyorsun böyle. Abi adam çünkü sana övdü bayağı anlattı arabayı. Çok güzeldir temizdir falan.
Sen ters tepki verecek diye bir içinde sürekli tedirginlik var.
Evet ters tepki yani aynen işte bunu arabacılar anlar.
Ha, bak bu
Sosyal anksiyete bu arada bayağı zararlı ha.
Evet.
kesinlikle işte bu benim bahsettiğim yanlış boyutuna giriyor. Çünkü orada baktığın zaman sana maddi bir zararı var bunun.
Evet.
Tamam da o yanlış dediğin şeyin adı zaten sosyal anksiyetenin kendisi.
Hatta baktığın zaman manevi bir. Bak sosyal anksiyete dediğimiz şey şu an mesela kendisi olarak sen yorumluyor olabilirsin ama mesela utanç verici durumlar olarak daha çok biliniyor şu an günümüzde.
Sen ne diye adlandırırsın?
Sosyal medyada olsun, insanların günlük hayatta kullandığı olsun.
Ee,
Mesela şöyle düşün. Hani bu erkeklerde çok olmaz da kızlarda mesela hani dediğimiz gibi e, farklı poşetlerle, farklı çantalarla, farklı aynı kıyafetlerle bile aynı ortama girmiyorlar mesela. Birinde aynı çanta olsun, öbürü o çanta orada olduğu için aynı ortama girmek istemiyor.
evet öyle bir muhabbet var.
Biz otuz kişi aynı siyah takım elbiseyle mezuniyete gidiyoruz, düğüne gidiyoruz. Mesela hatta bazı düğünlerde damat kim belli olmuyor falan.
Hatta mesela bir montumuz olur. dört sene boyunca
Tabii o montu
Ha.
takaslı takaslı giyeriz.
kesinlikle.
Mesela bugün cuma günü, hayırlı cumalar bu arada arkadaşlar.
Hayırlı cumalar arkadaşlar.
Evet.
Cuma'ya gittiğimizde abi en az böyle beş tane aynı monttan giyen birini görürüz yani.
Vallahi ben de aynı monttan giyen gördüm.
Kesinlikle.
Mansur, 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 Mansur diye dolandım yemin ederim.
Şimdi şu soruya gelelim arkadaşlar. Sizce de fark etmişsinizdir de sosyal anksiyete neden son dönemlerde artmaya başladı?
Son zamanlarda sosyal anksiyetenin artmasının bir neden, nedenlerinden sadece bir tanesini söyleyeyim mi? Hani kendi
Söyle.
Söyle bakalım.
düşünceme göre.
Söyle.
Bu korona döneminde mesela herkes bir içeri kapandı.
Evet.
Yaklaşık böyle bir, bir buçuk hatta iki yıla yakın böyle insanlar içeri kapandılar. İçeri kapandıkları zaman dışarıyla olan sosyal ilişkileri de dolaylı olarak azalma gösterdi.
Zayıf, zayıfladı.
Evet.
Hatta birçok evde bitme noktasına geldi. Ekmekleri falan işte yani sadece ekmek, ekmek almaya çıkıyorduk.
Artık insanlar ekmek alamaz hale geldi.
Hatta bizimkiler kendi ekmeklerini yapmaya falan karar vermişlerdi. Bak çok samimi söylüyorum. Zaten pandemiden hemen sonra fırın açtılar kendilerine falan.
Evet, zaten şey oldu o dönemde ya, bu e, kuryelik de arttı yani dışarıdan sipariş verme olayı da arttı.
Tabii.
Korona zamanından ge- korona niye reklam yapıyorsun arkadaşım?
Getir orada patladı.
Biplersin.
Korona zamanından sonra da insanlar artık sipariş vermeye alıştığı için dışarıya çıkma e, hissi yaşamadılar. Dışarı çıkma isteği oluşmadı insanlarda. O yüzden de ve sosyal ilişkiler bayağı azaldı insanların.
E kesinlikle. Mesela bakkala gittiğin zaman o işte abiyle yapacağın sohbetle işte getir kuryesiyle yapacağın ge- getir abi getir kuryesiyle yapacağın maksimum sohbet ne olabilir?
Bayağı zayıfladı. Bayağı zayıfladı. Bak da şöyle oldu artık bak.
Şimdi anksiyete dediğimiz şey küçüklükten mi başlar? Yani bu e, psikolojik olay küçüklükte mi oluşmaya başlar? Yoksa belli bir yaşa geldikten sonra, belli bir dönemden sonra mı oluşur? Yani işte etrafındaki insanların sana dediği şeylerden dolayı işte küçükken akrabaların yanında yaşa- yaşadığın olaylar neticesinde mi ortaya çıkıyor bu?
O kanka bu çok karışık ya. Onun bir sınırlaması yok ki. Küçükken ne olur altına işersin yanlışlıkla, tamam mı? Ondan sonra el alem sana bir gözle bakar. Yani ömür boyu toparlayamazsın. Bir de mesela ne olabilir? Ee, mesela lise sezonu sezonundasındır.
Farklı bir örnek vereyim.
Lise ikide birinci olmuşsundur ya da beşinci olmuşsundur. Neyse artık yani o milletin karşısına çıkacağın herhangi bir, herhangi bir podyumdan bahsediyorum. Çıktın orada yanlış bir şey söyledin, orada anksiyete başladı hacı.
Bak e, dediği gibi hani birazdan toparlayayım, ben de onun gibi düşünüyorum ama asıl baktığımız zaman doğuştan gelecek e, farklı sosyal anksiyete hastalıkları diyebiliriz. Çünkü bir hastalık olur doğuştan geldiği zaman, büyük ihtimalle öyle tahmin ediyorum.
Küçüklükten itibaren dediğim e, kastım doğuştan değil, yani küçüklükten yaşadığın olaylar neticesi. Peki sen dedin işte küçüklükten olmaz veya Fethi dedi işte lisede ikide işte bir olay olur ondan sonra sosyal anksiyete başlar dedi.
Yok ama ben de öyle düşünüyorum dedim.
Peki peki o zaman sosyal anksiyetenin e, sosyal anksiyeteyi psikolojik bir şey diyebilir miyiz?
Kesinlikle dersin.
Zaten psikolojik bir şey olmasa başlatmaz ki.
Yani insanın kafasında biter diyebilir miyiz?
Kafasında biter evet.
Arkadaşlar gerçekten Fethi'de sosyal anksiyetenin sınırı yok yani. Gide, gidebileceği yer yok onun.
Estağfurullah.
Biz mesela Fethi ile İmam Hatip'te okuyoruz. Normalde kızlarla erkeklerin blokları bile ayrı. Biz kitap satmayı düşündük ama erkeklere satalım diye bir giriş yaptık. Ondan sonra ikinci gün oldu, biz kızların bloktan çıkmıyoruz. Full kızlara kitap satmaya başladık.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
<laughs> Yok gerçekten.
Salak yeni aklıma geldi. Ne yapıyorsun sen? O şekilde anlatılır mı olay?
Yok yok. Yani öyle oldu ama. Ama baktığın zaman Fethi...
Senin yüzün nerede?
Bak arkadaşlar dur.
Bunu koy.
Yani bilinmeyen bilinmeyen
Yüzüğü nerede bu adamın? Bu adamın yüzüğü nerede? Sorsun, sorsun.
Bak şimdi dur, kesme.
Sorsun yüzüğü nerede? Ya da neden videoda takmıyor?
Anlatabilir miyim? Fethi anlatabilir miyim? Arkadaşlar şimdi bizim arkadaşlar bizim şimdi bunu yapma amacımız belliydi.
Öldürürüm seni. Estağfurullah.
Biz erkeklerimiz zaten okumak istemiyordu. En okuyan sınıf bizim sınıfta on kişilik. Çok şükür onumuzda şu an güzel yerlerdeyiz. Geri kalanın hani yarısından çoğu bile büyük ihtimalle hani e, üniversite hayatını tercih etmemiştir ki zaten belliydi.
Elhamdülillah.
Ama kız tarafına baktığımızda yine büyük bir çoğunluğu tabii ki sosyal hayatta farklı alanlarda yine e, aktif olsalar da okumayı tercih etti. Biz de zaten deneme sonuçlarından dahi bunları görüyorduk. O konuda sıkıntımız yok. O dolayısıyla bizim oraya satmamız bizim karımız olacaktı. Çünkü biz
Ya bizim karımıza değil yani bu e, sosyal bir şey olduğu için yardım parası yani çünkü sosyal bir proje olduğu için.
ya tabii sosyal bir projeydi bu. Tabii kesinlikle.
Bu arada o satılan kitapların e, ücretleriyle ne yaptık biz ya?
Ramazan ayındaydık. Bak Ramazan ayında erzak kolisi topladık. Ben de oraya geliyordum zaten.
Ha, koli koli yapıp
Aynen.
Hani ne yapıldıysa Allah rızası için yapıldı.
ha koli koli yapıp dağıtım yaptık. Aynen öyle. Allah
Bizim bu projeyi aslında yapmamızın temel amacı çok güzel bir işti ve baktığımız zaman ticari zekası çok yüksek bir insan bence. Çünkü biz bunu düşünmezdik yani. Ya da şöyle söyleyeyim, sosyal anksiyetemizden dolayı onunkinden daha yüksek olduğu için büyük ihtimalle ona hiçbirimiz girişmezdik.
Estağfurullah.
Bu adamın sayesinde işte bir ayda yapacağımız satışı bir haftada yapmışızdır büyük ihtimalle, Allah'a şükürler olsun.
Ha bu arada aklıma gelmişken biz bir ara yani sınıf arkadaşlarımızla beraber bizim burada bir e, pazar günleri miydi? Bir halk pazarı oluyor işte büyük bir alan. Biz bez alıp bez alıp onları satmıştık orada mesela.
Sihirli süngeri anlatacak. Sihirli sünger o, bez değil.
Ha sihirli sünger miydi o?
Evet. Arkadaşlar onu da anlatalım.
Adamlar acı. Abi çok komik ya.
Onu anlat.
Sihirli sünger diye bir şey aldık ama tamamen yalan.
Yani Çin'den aldık.
Ya.
Hayır, alakası yok.
Çin'den aldık böyle Çin.
Çin'den aldık. Abi plastiği tamam güzelleştiriyor ama yağlı bir madde olduğu için yağ alıyor. Yağ kuruduktan sonra orası iki kat daha çok çiziliyor. Çiziği belli oluyor.
O ince bir zımpara arkadaşlar, bu ne dediğini tam bilmiyor. Ben onu denedim, kendi evimde denedim, öyle getirdim.
Ya ben ben şu an hatırlıyorum adamla böyle ben, abi olamaz çıkarmaz mı dedim ya, saçmalama dedim, iz, seyret dedim. Ben bunun attığı videoyu izledim hacı dedim bak nasıl yapmış falan diye video attım.
Evet.
Bekle abi dedim bir saniye rahat ol sen şimdi dedim. Bu var ya hiçbir şey bırakmıyor. Ustalar bu ürünün peşinde dedim. Bunlar dedim ustaların düşmanı. Abi çiğ çiğ yok. Bekliyoruz hacı. Pas parlıyor böyle gerçekten var ya. Adam dedi ki ooo falan filan yaptı böyle.
Evet.
Abi ondan sonra yağı biraz kurumaya bir başladı. Orada o beyazlık bir belirdi. Çizik olan kızım böyle şöyle geldi.
Açıklık getirelim. Bizim mesela orada yaptığımız iş de yine Allah rızası için olacak bir işti. Hani oraya gidecek bir işti.
Yani kar amaçlı bir şey değildi yani e, hayır amaçlı bir şey.
Kesinlikle. Ee, bizim asıl konumuzla ilgili bir tek Mansur konuşuyor. Biz tamamıyla muhabbeti alıp götürüyoruz ya. <laughs> Ne Allah ne verdiyse anılarımızı falan anlatıyoruz ama arkadaşlar bizim olayımız bu.
Cahcu.
Kendi samimiyetimiz, muhabbetimiz ve mizacımızla bir şeyler anlatacağız. E, burada kimse psikolog değil. Doğru değil mi? Hani kimse bu alanda uzman da değil.
Yani psikolog değil biz ki tabii kendi düşüncelerimizi söylüyoruz yani.
Yani olabildiğince e, nasıl desem boş bilgi vermeden samimi sohbetimizle e, güzel bir görsel şölen izleyiciye sunmayı düşünüyoruz. Yapmaya çalışıyoruz yani.
Elimizden geldiği kadar baba ya.
Yani. Yani bizde bizde filtre yok arkadaşlar yani.
Güzel de gidiyoruz bence ama.
Onlar onlar karar verirler aç.
Neyse egoist.
Yani kötü gidiyorsa da sıkıntı yok. Kötü gidiyordur. İyi gidiyorsa da iyi gidiyordur.
Eleştiriyi açığız, sıkıntı yok.
Eleştiri aç.
Yani e, düşündüğün zaman belli bir yaştasın. E, daha hayata yeni yeni at- atılıyorsun. E, düşündüğünde mesela ailen yanında yok. Yani ne bileyim mesela şu dönemde ekonomiden dolayı insanlar zaruri sebeplerden dolayı yani hani iki kişi birden çalışmak zorundalar ki evi geçindirebilsin. Hele ki dört çocuk, üç çocuk, bunlar dünyanın gerçeği şu anda. Hani o dönemde aile yok. Hadi abla, anne, abi, abla bir yaşa geldim kesinlikle onlar da evde yok. O çocuk tamamen yalnız büyüyor. Yani yalnızlığın içerisinde de mesela bir sosyal anksiyete yaşadığı zaman yani e, direkt mesela oğlum niye ağlıyorsun, niye odana kapalısın, niye böylesin, niye şöylesin yani diyecek bir insan yok. Onu soruşturup gidirebilecek, oğlum problem değil böyle şeyler hayatın gerçeği diyebilecek bir kimse yok içeride.
Tabii. Tabii şu anda
Aşağı sekizde oldu mu da zaten baba devrilir, kimse
abi
Ya ondan sonra
tutamaz.
çocukların büyük çoğunluğu böyle ama mesela.
çocuk çocuk sonra sosyal medyaya giriyor. Bütün gün sosyal medyada zaman geçiriyor. Orada klavye delikanlılığı yapıyor yani ondan sonra.
Aynen öyle yani. Orada atıyor bütün heyecanını. Yani orada mesela
Videonun sonuna gelecek olursak arkadaşlar, sosyal anksiyete yani gerek yok arkadaşlar. Kimden utanıyorsunuz ki yani? Ertesi gün unutacak zaten karşıdaki adam yani.
Ya tabii kimse size bakmıyor.
bunu Mansur kendine söylüyor bu arada arkadaşlar. Önce kendine söylüyor.
Kesinlikle Mansur takılıyor böyle şeylere.
Biz de kendimize söylüyoruz hep beraber. Çünkü ne kadar gerçekten anksiyeten olmasa da anksiyetenin, herkesin bir anksiyetesini tuttuğu yerler çok var.
Hayır seni ben hiç görmedim ya. beş yıldır beraberiz abi.
Hacı yanlış anlaşılma.
Şaka
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelecek olursak e, sosyal anksiyeteden bildiğimiz kadarıyla az çok e, konuşmaya çalıştık, anlatmaya çalıştık. Bunlar tabii kendi bildiğimiz e, şeyler. Yani herhangi bir e, doğruluğuna kesin bir şey diyemeyiz.
Kesinlikle yaşadığımız şeyleri anlattık burada.
Evet.
O yüzden hani e, bu böyle şu şöyle gibi bir şey yok.
Hı hı.
Yani onu anlattık yani.
Yani bizi bizim nasıl insanlar olduğumuzu, amacımızı da videonun içerisinde hiçbir şekilde arkadaşlar abone olun, beğenin, yorum yapın.
Ne yaşadıysak onu anlattık.
Yorum yapın dedik, o sizin tepkilerinizi merak etmek için ama hiçbir şekilde demememizin sebebi
Abi tabii ki de destek olsunlar, çok isteriz. Öyle düşünme yani.
işte videonun sonunda hatırlatma yapıyoruz ki yani videonun aralarında hep bir arkadaşlar abone olun, abone olun demiyoruz yani.
Arkadaşlar gerçekten bir hani herhangi bir çabamız yok. Amacımız izlenebilecek güzel bir kanalın oluşması ya. Yani izlenebilecek güzel bir kanalın oluşması için. Biz de dedik ki hani bu vesileyle elimizden geldiği kadar gezebiliriz. Çünkü ikna ettik biz aileleri. Yani o yüzden hani elimizden geldiği kadar bu bizim için bir serüven yani hayatımızda yarın evvelsi gün Allah nasip ederse yirmi üç yaşımızdayken, yirmi beş yaşımızdayken diyeceğiz, gençler diyeceğiz, çocuklar diyeceğiz İnşallah. Hani bak diyeceğim Yavuz amcanla biz diyeceğim Hakkari Yüksekova'ya gittik, şuradan mermi geçti diyeceğim şöyle diye.
Biz bunu bunu yaptık diyeceğiz. Vallahi. <laughs>
Yani, yani eğlence tamamen.
Arkadaşlar neyse koyuz. Hani dışarıda samimiyetsiz bulduğumuz şeyleri bu kanalda yapmamaya çalışarak e, bir yerlere gelmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu arada Mansur'un bahsettiği arada girmeler bize samimiyetsiz geldiği için hani yorum at muhabbeti yine söylediği kolaydan, e, olaydan sizin düşüncelerinizi merak ettiğimizden.
Ya bir de gerçekten yardımcı olsunlar.
Ee, ya tabii
Eksik gördükleri şeylerde.
Yani sizin destek olmanız bizi aslında teşvik eder yani bizi moral motivasyon olur.
yani
O yüzden abone olmayı,
eleştirileri açığız da yani.
Düşünsene mesela hacı, ilk abone olanlar.
beğeni yapmayı,
Kaliteli adamlar. İlk Arkadaşlar bu tarz videoların devamını isterseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, e, isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Tamam ya. Yorum.
E, bu şekilde.
yani hangi konular üzerinde konuşabileceğimizi de söyleyebilirsiniz yani bu arada.
Aynen, bize içerik hakkında yardımcı olabilirsiniz.
E tabi.
Evet.
Fikirleri açığız.
Tabii bir var, serüven var. Serüven var.
Fikirleri açığız. Serüvenimiz e, biz yazdık çizdik bir şeyler ama nasipten öte yol yok. Nasıl şekilleneceğine beraber karar vereceğiz. E, dediğimiz gibi destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Haydi selamünaleyküm.
İlla bir seküler, sekülerle kapatacaksın bir şey.
Oh, ya güzel oldu. Selamünaleyküm. Allah'a ısmarladık. Merhaba. Aman salak.
<laughs> Her telden.